Herkese iyi günler diliyorum. Böyle bir marka bebek arabası geldi. Vatandaş bunların buralarında şu görmüş olduğun şunun içinde böyle fren teline benzer tel var. Bu kopmuş. Bunun yetkili servisi maalesef değiştirmiş. Yani kapanmış. Vatandaşa nasıl yardımcı oluruz diye düşündük. Bunun buradaki telin bir tanesi çalışıyor, bir tanesi çalışmıyor. Çalışmayan tarafa şöyle bir şey düşündük. Tuttuk. Bu çalışan gayet güzel çalışıyor. Mandalı üstünde zaten. Buna da buradan buradaki perçini, şu perçini köreterek buradan bir tane delik vasıtasıyla deldik. Şöyle bir tane kanca yaptık. Şöyle buradan çektiğimiz zaman teli aynı vazifeyi yapıyor. Şöyle bıraktığım zaman bırakıyor. Ve bu çalışır vaziyete getirdik. Bizim elimizden de bu kadar geldi. Bunun yedek malzemesi olmadığından dolayı e, vatandaş da arabasını katlayıp toparlayamadığına göre biz de böyle bir çözüm getirdik. Bebek araba tamircisi Recep Usta. Kıymetli araba. beş altı milyara belki zamanında aldı vatandaş. Ama maalesef böyle düşünce. Buradan perçini çürüttük. Zaten vidada belli oluyor. Vida taktım. Şu parçayı da biz kendimiz taktık. İşte bu kadar yani. Yaptığımız iş bu. Bebek araba tamiri. Bisikletçi Recep Usta.